Herkese merhaba. Geçen attığım eşit ağırlık videosundan sonra aynı videonun sözel için olanı da çok fazla istendi. O yüzden bugün sözellerle ilgili bir video ile karşınızdayım tekrardan. Umuyorum sizin çalışmalarınız iyi gidiyordur. Bol bol tekrar yapıyorsunuzdur. Çünkü biliyorsunuz ki sözel dersler tekrar yapmadan imkansız başarılı olunması. Neyse, bunları zaten video içerisinde konuşacağız. Çok fazla lafı uzatmadan hemen bir an önce videomuza geçelim. Şimdi ben TYT'den bahsedeceğim, AYT'den bahsedeceğim. Bir de denemelerle ilgili nasıl bir düzen oluşturabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki benim söylediklerimi birebir aynen uygulayın hiçbir zaman demiyorum. Sadece size bir örnek oluşturması açısından bir şeyler yazıp çiziyorum buraya. Siz kendinize en uygun olanını buradan fikir edinerek yapabilirsiniz. TYT'deki dersleri zaten biliyorsunuz. Sadece şunu bir söyleyeyim. Tarih, coğrafya, din ve felsefe kısmını TYT'de bahsetmeyeceğim. Direkt AYT kısmında bahsedeceğim. Zaten siz AYT için bunları çok detaylı çalışıyor olacaksınız. Matematikle başlayalım. Şimdi sözel olan arkadaşların hepsi böyle matematikte en azından eşit ağırlıklar gibi böyle 20 net, 30 net falan yapmaya çalışmıyor benim gördüğüm kadarıyla. En azından beni takip eden insanların birçoğunun öyle olduğunu farkındayım. Bu yüzden de şöyle bir yol izleyebiliriz. Şimdi matematikte net hedefinize göre çalışmanız lazım. Eğer siz diyorsanız ki bana 10 net yeter Tuana, o zaman sen 10 net yetecek kadar konu seç. Zaten her konudan birer tane soru mutlaka çıkıyor aslında matematikte. Fakat biraz problem şeklinde çıkıyor artık bu sorular. Ona göre çalışmanız gerekiyor. Sen her ne kadar sözel olsan da işte matematikten ne bileyim 10 net ya da 15 net yapmayı hedeflesen de bence haftada en az 2 gün mutlaka matematik çalışman gerekiyor. Çünkü matematik 10 net de yapsan, 15 net de yapsan, 5 net de yapsan soru çözmeden yapılamayacak bir ders. Ve bu soru çözümü için de bence en azından bir günü konu çalışırsın. Gidersin öteki günde bir günü de soru çözümüne ayırırsın. Yani çok soru çözmeniz gerekiyor. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Hani ben sözelim, bana 3 net yeter, 5 net yeter diyorsanız bile o soruyu doğru yapabilmeniz için mutlaka çok soru çözmeniz gerekiyor. AYT için olsa belki daha az soru çözün diyebilirim. Çünkü AYT daha bilgi ağırlıklı bir sınav. Biraz insan bildiğini yapıyor orada ama TYT'de gerçekten çok yorum ağırlıklı matematik soruları geliyor maalesef ki. Ha siz diyorsanız ki ben yine sözelim ama ben işte artı 20 net düşünüyorum. İşte artı 30 net düşünüyorum. Haftada en az 3-4 gün mutlaka matematik çalışmanız lazım ve bu 3-4 günün hani bir gününü konu çalışmasına ayırırsanız geri kalan 2, 3 ya da 4 gününü tamamını kesinlikle ama kesinlikle soru çözümüne ayırmanız gerekiyor. Bir de zaten umarım şunu söylememe gerek yoktur ama tekrardan söyleyeceğim. Eğer siz sınavda problemleri çözmeyi düşünüyorsanız, bazıları çözmüyor. O yüzden düşünüyorsanız diye söylüyorum. Problemleri çözecekseniz mutlaka her gün problem çalışın. Yani problemden her gün soru çözün.
20 soru civarı yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama problemleri fullemek gibi bir hedefiniz de varsa istiyorsanız bunu 30 soruya kadar da çıkarabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama eğer problemleri çözmek istiyorum, problemlerden net çıkarmak istiyorum diyorsanız mutlaka ama mutlaka her gün çözün ve bunu asla böyle Şubat'tan sonra, Mart'tan sonraya bırakmayın. Hemen bugün başlayın eğer hala başlamadıysanız. Geometri için konuşalım. Yapacağım diyenleriniz varsa aranızda yine aynı matematikte olduğu gibi çok soru çözmeyi gerektiren sorular oluyor. Bu çok soru çözmeyi gerektiren sorular olduğu için yine haftada en az bence 2 gün geometri çalışılmalı diye düşünüyorum. Hani bir gününü yine konu çalışmasına, bir gününde soru çözümüne ayırırsanız, ama bu soru çözümü 15 soru gibi bir şey değil kesinlikle. Hani böyle 100 sorudan falan bahsediyorum. Bu tarz şekilde çalışabilirsiniz. Türkçe'de biliyorsunuz ki paragraf var. Hop, yazamadım. Paragraf. Paragrafı bir kere her gün çözüyoruz. Bundan kaçış yok. Hatta bu her gün dediğim, ben sizin yerinizde olsam 30 soru falan her gün paragraf mutlaka çözerim. Onun haricinde dil bilgisi. Dil bilgisinde şu an yeni başlıyorsanız eğer hiç telaşlanmayın. Daha 6 ayımız var. Çok çok rahat bir şekilde konuları yetiştirirsiniz. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Haftada bir konu dil bilgisi çalışırsınız. Eğer konu uzun bir konuysa, bir haftada bitmeyecek bir konuysa da 2 haftada bir konu olacak şekilde çalışırsanız bile mutlaka bunu yetiştirirsiniz ama çok soru çözmeniz gerekiyor dil bilgisinde başarılı olabilmek için. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Yani ben dil bilgisini konularını çalıştım, sınavda yaparım diye bir şey maalesef ki olmuyor. Hani bir dil bilgisi konusundan belki 200 soru çözmeniz gerekebilir. Tarih, coğrafya, felsefe ve din kısmını AYT kısmında bahsedeceğim dedim. Şimdi geldim fizik, kimya, biyolojiye. Mesela diyelim ki ben biyolojiyi tam yapmak istiyorum diyorsanız tam şu andan itibaren artık biyolojiyi çalışmanız gerekiyor. Yani biyolojiyi siz böyle Mart'tan sonra falan biraz zor yetiştirirsiniz. Çünkü biyolojide mesela çok detay var. Yani inanılmaz detay var. TYT bile olsa gerçekten çok detay var. Ve çok fazla terim de var öğrenmeniz gereken. O yüzden eğer ben biyolojiyi tama yakın, işte tam yapmak istiyorum diyenleriniz varsa aranızda şu an hemen kesinlikle başlaması lazım. Aynı şekilde bu kimya için de geçerli. Ben tam yapmak istiyorum Tuana diyorsanız yine şu an başlamanız lazım. Çünkü tam yapmak isteyen bir öğrenci bu konudan bir kere branş denemesi çözmeli. İşte bol soru çözmeli. Bunların yetişmesi için de açıkçası şu andan başlamak lazım ki boş bulduğunuz vakitlerde hem sorularını çözün hem de branş denemelerini çözün. Bu yine fizik için de geçerli. Ama siz eğer derseniz ki ben atıyorum fizikten işte 2 net, diyelim ki kimyadan 2 net her sene çıkan banko şeylerden çözeceğim. Sallıyorum biyolojiden de 3 net yapacağım. İşte toplamda böyle 7 net, 6 net ya da ne bileyim 5 net fenden çıkarmak istiyorum gibi bir şey düşünüyorsanız eğer, bunları Mart'tan sonra da çalışabilirsiniz. Çünkü Mart, Nisan, Mayıs tamamını sayarsak işte Haziran'ın daha 15 günü oluyor. Bunu böyle yetiştirirsiniz. Neye çalışırsınız? En çok çıkan konulara bakarsınız. Zaten en çok çıkanlarda gerçekten her sene mutlaka çıkan konular var. Mesela biyolojide işte şey çıkıyor, kalıtım çıkıyor. Ondan sonra kimyada periyodik tablo çıkıyor falan filan. Bunlara çalıştığınız zaman zaten bu netleri çok rahat bir şekilde çıkarırsınız. Belki bir tane yanlışınız çıkar, buçuklu bir net gelir. O çok da önemli değil. Ama eğer derseniz ki ben Tuana tam yapmak istiyorum, o zaman hemen şu an artık bunu programınıza eklemeniz lazım. Ben öyle Mart'tan sonraya atayım, Nisan'dan sonraya atayımla fizik, kimya, biyoloji kesinlikle ama kesinlikle yetişmez, onu söyleyeyim. Ve geldim AYT kısmına. AYT kısmında biliyorsunuz ki sözel arkadaşlar edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe ve dinle sorumlusunuz siz. Her videomda, eşit ağırlık ve sözel videomda hep böyle bir tablo çıkarıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye günleri ayırın. Ayırdığınız tabloya da işte şöyle şöyle ekleyin diyorum. Aynısını yine bu videoda yapacağım. Pazartesi haftanın ilk gününde hep edebiyatla başlayıp edebiyatın konusunu çalışırdım. İşte konu olarak mesela ne çalışıyordum? Sallıyorum. Bir konuyu tamamını bitiriyordum ama öyle yarım falan bırakmıyordum. Ama tabii Cumhuriyet Edebiyatı gibi uzun bir konuyu da öyle bir anda bitirmiyordum. Hani onu kastetmiyorum. Daha kısa konular. Ne olabilir mesela kısa konu? Tanzimat birinci dönem. Tanzimat 1. Tanzimat 1 o kadar da uzun bir konu değil. Yani toplasanız belki 5-10 tane şair var. Onların eserleri var. Yani bir günde bitirilebilecek bir konu olduğu için onu bir günde çalışıyordum. Bütün günü sadece edebiyat çalışmakla geçirmiyorum. Hani onun haricinde işte TYT Türkçeden ne bileyim paragraf çözüyorum, problem çözüyorum. Başka TYT dersleri çalışıyordum. Ben eşit ağırlık olduğum için yine AYT matematik çalışıyordum vesaire vesaire. Tabii bunun haricinde bir sürü şey çalışıyordum. Bu sadece edebiyatla ilgili çalıştığım kısmı söylüyorum size. Edebiyatı çalıştım ya. Bunu ben bir iyice çalıştım. Ay, Tanzimat'ı yanlış yazmışım. İyice çalıştık. İşte notlarımı aldım. Yazar eserler varsa onları çıkardım. İçeriğini bilmem gereken eserler varsa onları da yazdım. İyice böyle kapsamlı, çok detaylı bir çalışmadan bahsediyorum size. Tanzimat 1 ile ilgili öğrenmem gereken her şeyi çıkardıktan, notlarını aldıktan sonra bir sonraki gün Salı gününde ben bu konuyla ilgili bir sürü soru çözüyordum. Ben de limit vardı. Atıyorum limitin içerisinde Tanzimat'la ilgili 300 soru mu var diyelim. Bu arada limitte bayağı test oluyor.
Bilmiyorum 300 soru var mı ama 300 soru var diyelim. Mesela 300 soruyu da bir günde çözüyordum. İyice çözüyordum böyle. Böyle dibine kadar, öğrenene kadar her şeyi çözüyordum. Ve sonra bununla ilgili yanlışlarımın da tamamını not alıyordum tekrardan. Yani bu konuyu çalıştığım defter, kitap neyse artık bilmiyorum. Bu yanlışları da bunun üzerine hep not alırdım ki yanlışlarım belki sınavda karşıma çıkabilir, bilmiyorum. Ama bu soru çözümünü yapmadan önce şöyle bir şey de yapıyordum. Bir de tekrar yapıyordum. İyi bir tekrar yapıyordum. Böyle sağlam bir tekrar yapıyordum. Ondan sonra sorularımı çözüyordum. Niye? Çünkü bir gün önce çalıştığım konuyu unutmuş olabilirim. İnsanız, çok şey çalışıyoruz ve hepsini unutuyoruz haklı olarak. Ne yapacağım? Sonra bir de benim tarihim var. Tarihte de çok fazla konu var biliyorsunuz. Tarihten konuyu aynı şekilde detaylı, çok fazla, yoğun bir şekilde bir konu çalışmasında çarşamba günü yaptık diyelim. Yine perşembe günü tekrarımı yapıyorum ve üzerine soru çözüyorum. Ama bu soru çözümü dediğim şey 200-300 sorudan falan bahsediyorum. Ki zaten sözel derslerde 200-300 soruyu çözmek bilmiyorum. Ben 1,5-2 saatte falan bitiriyordum. Çok kolay oluyor yani, sözel okuyup okuyup işaretliyorsun. Çünkü başka bir şey yok, matematik gibi değil. Aynı şekilde cuma günü de mesela coğrafya için böyle çok detaylı bir konu çalışması, işte ne bileyim harita çalışıyorsam iyice böyle haritaları bol bol çalışıyordum falan. Ondan sonra cumartesi de yine tekrar artı soru çözümüyle haftalık edebiyat, tarih, coğrafya olayını bu şekilde bitiriyordum. Sonrasında pazar günü ben işte ne çalışıyor olabilirim? Diyelim ki işte TYT Türkçe dedik. Mesela bugün paragraf çözdüm. Artı dil bilgisi çalıştık. Haftada bir dil bilgisi çalışabilirsiniz dedim ya. Dil bilgisi çalıştım. Ondan sonra matematik çalıştım. İşte TYT'den biraz bir şeyler tekrar ettik, baktık falan. Yine benim boş vaktim kalıyor bayağı bir. Ve bu kalan boş vakitlerde de ne yapabilirim? Hafta içi çalıştığım edebiyat, tarih, coğrafya, edebiyat, tarih, coğrafyanın tamamını tekrar ediyorum. Bu konular var ya, işte Tanzimat çalıştık diyelim. Tarihten gittik bir şey çalıştık. Coğrafyadan gittik bir şey çalıştık. Bunların tamamını pazar günü iyice tekrar ediyordum. Yazdıklarımı okuyorum, yazar eserlerin üzerinden geçiyorum. Tarihten yanlış yaptığım sorular varsa onlarla ilgili not alıyorsam onları tekrar ediyorum. Böyle iyice detaylı bir çalışma yapıp haftayı bu şekilde tekrarla kapatıyordum. Çünkü sözel demek yani bence tekrar demek. O kadar çok sözel bilgi var ki, o kadar çok sözel bilgi var ki. Yani siz sözelde 500 soru çözmeyin ama gidin tekrar edin.
Gerçekten tekrar edin. Tekrar inanılmaz derecede önemli. Bana çok fazla soru geliyor. Diyor ki işte ben unutuyorum, çok çalışıyorum, ezberliyorum. Unutursun çünkü tekrar etmiyorsun. Diyorum ki sen ne kadar aralıklarla tekrar ediyorsun? Ayda bir. Ayda bir tekrar olmaz arkadaşlar. Haftada bir falan tekrar edeceksiniz. Çünkü o ay, bir aylık süre içerisinde üzerine o kadar çok konu biniyor ki unutacaksınız. Siz robot değilsiniz. Siz insansınız. Sizin unutmanız kadar doğal bir şey olamaz. Bunu engellemek için de tekrar yapmak zorundasınız. Felsefe ve dinle ilgili bir de konuşmak istiyorum. Bu çok fazla tekrar etmek dediğim olayın içine tabii ki giriyor sözel dersler oldukları için. Ama felsefe dindeki konu yoğunluğu açıkçası çok fazla değil. Bundan dolayı felsefeye bütün bir gününüzü ayırın gibi bir şey söylemem gereksiz olur. Onun yerine edebiyat, tarih ve coğrafya çalışmadığınız günlerdeki mesela bu programa göre düşünürsek İşte ne bileyim pazar günü tekrar gününüz, felsefenin de tekrarını yaparsın, dinin de tekrarını yaparsın. Konu çalışması için de atıyorum felsefeyi salı gününe alırsın, dini de perşembe gününe alırsın. Haftalık birer konu olacak şekilde ilerleyebilirsiniz ama çok az sayıda konu olduğu için şu an belki başlamanız erken olabilir. İstiyorsanız bunu mesela Şubat'tan sonra felsefeyle başlayabilirsiniz. Belli bir yere kadar geldikten sonra bunun içine dini de katarsınız. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz ama tabii ki size kalmış. İsterseniz şu anda başlayabilirsiniz. Ne kadar erken başlarsanız da o kadar erken bitirirsiniz. Size tavsiyem edebiyat, tarih, coğrafya gibi yoğun derslerin olduğu günlerde değil, boşluk olan günlerinizde ya da tekrar günlerinizde bu felsefeyle dini katmanız yönünde. Bir de denemelerimiz var tabii ki ve bu denemeleri nasıl bir sıklıkla çözebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Sayısal da olsanız, yani MF de olsanız, TM de olsanız, TS de olsanız benim herkese söylediğim bence mutlaka haftada artık en az bir TYT denemesi çözün. Çünkü şu an 6 ayımız kaldı. TYT'de süreyle alakalı bir problemimiz olduğu için bu haftada bir TYT denemesini mutlaka çözmeniz lazım ki zaten ileriki videolarda ben size bunu 2-3'e falan çıkartın diye söyleyeceğim bir öneri olarak uygulayıp uygulamamak size kalmış ama en azından şu an 6 aylık süre içerisinde süreyi yetiştirebilmek adına, yani TYT süresini yetiştirebilmek adına haftada bir en az mutlaka çözmeniz lazım. Ama eğer siz Ocak ayından itibaren daha yeni başlayacaksınız TYT'ye diyelim. O zaman bunu bir 2 aylık falan süre boyunca 2 haftada bir şeklinde götürebilirsiniz. Çünkü daha konu bilmiyor olacaksınız. Ama eğer siz TYT'ye atıyorum Ekim ayında başladınız, Kasım ayında başladınız, Aralık ayının başında başladıysanız haftada bir mutlaka çözün. Yani bunu sakın atlamayın. Hani ben sonra çözerim falan, artık sizin için her günün, her saniyenin çok büyük bir önemi var. Ama AYT ile ilgili aynı şeyi maalesef söyleyemeyeceğim. Çünkü AYT konuları tamamen bilgiye dayalı. Hele sözeller için inanılmaz bir bilgi yükü var. Bundan dolayı konuların %50'sini bitirince başlayabilirsiniz. Atıyorum şu an ben AYT'ye sıfırdan başlayan bir öğrenciyim. Benim şu an AYT denemesi çözmem zaten imkansız. Hani TYT'ye yine bir derece çözebilirim. Çünkü Tarihte, coğrafyada, işte dinde, felsefede, Türkçe kısmında özellikle çok fazla yorum sorusu var. Belki 40-50 soru işaretleyebilirim bu şekilde. Ama AYT için maalesef aynı şeyi söyleyemiyorum. Konuların %50'sini bitirdiğiniz zaman yavaş yavaş AYT denemelerini de haftada bir ya da çok gerçekten eksiğiniz var gibi hissediyorsanız da 2 haftada bir olacak şekilde bunu ilerletebilirsiniz. Ondan sonra gelelim branş denemelerine. Branş denemelerinin zaten amacı konular bitince çözmektir. Konular bittiğinde eksiklerim benim nerede var diye kendinize sorarsınız ve bunu da branş denemesi çözerek tamamlarsınız. Diyelim ki siz tarihten bütün konularınızı bitirdiniz. O zaman artık branş denemesi çözün ki tarihle alakalı daha detay bir şekilde çalışmaya başlayın. Ya da diyelim ki siz işte edebiyatın tamamını bitirdiniz ya da sadece Cumhuriyet kaldı mesela. Cumhuriyet'ten 4 soru falan geliyor. Yani çok da önemli değil. Hani Cumhuriyeti bitir, Cumhuriyet'e kadar olan yere geldikten sonra da artık yine branş denemesi yavaş yavaş böyle çözmeye başlayabilirsiniz. Bu branş denemesini ne kadar çözelim diyorsunuz. Bunu istediğiniz kadar çözebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin eksiklerinizle alakalı. Çünkü branş denemesi çözdükçe eksiklerinizi daha da çok görmeye başlayacaksınız. Ama bunu tabii konularınızı bitirince yapın. Unuttuğunuz şeyler olabilir. Hani onları hatırlarsınız. Konular bittikten sonra da işte atıyorum Nisan ayında konularınızı bitirdiniz. Çünkü siz sözelsiniz. Konularınız daha çabuk biter. Full branş denemesiyle de gidebilirsiniz. Haftada bir TYT, AYT de atarsınız üzerine. Mis gibi olur gerçekten. Bunların hepsini size bir öneri olarak sunuyorum ben. Tabii ki uygulayıp uygulamamak size kalmış. Umarım bunlar sizler için yararlı olmuştur. Benden istediğiniz başka videolar varsa da onları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önerileriniz varsa da yine sözelle ilgili başka arkadaşlara önerileriniz varsa onları da yazın. Ben o yorumları beğenip öne çıkartıyorum özellikle. Herkese yardımcı olması için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.